Ve bu güzel şiire geçelim. Buradan Sevtap Hanım'a selam olsun, güzel insana. Sevtap Hanım'ın güzel şiirleri var. İçten, yürekten, böyle kalbe dokunan şiirler. Ben de şimdi onlardan bir tanesine ses olacağım. O zaman gelsin mi Sevtap Hanım'ın şiiri? Gelsin bakalım. Gökkuşağını sarmışsın gökyüzünün beline. Daha geceden muştulamışsın sabahın büyüsünü sihirli sözcüklerinle. Rengarenk huzur yağmış yüreğimin her köşesine.
Çok aşığın var,
Dudaklarımın kıyısına nazır gülücükler ilişti aniden.
yeter bak.
Gözlerimi seninle açtım yine bu sabahta erkenden.
Sözü fısılda, hazırım inanmaya. Gönül hırsızı diyorlar, inkar et yeter.
Göğümü göğsüme kavuşturan, sesime aksini yaraştıran, ruhuma ayna tutan, gönül gözümün kalkan perdesi, geçmez boğazımdan sensiz ömrümün tek zerresi.
Gökteki korkmaya. Ve yalnız yoksun sabaha kadar, düşümde bile günahkarsın, bunu kim hayra yorar? Ardımdan diyor
Ruhu revanım, sonuna değil bu, sonsuzluğuna inancım.
yalan,
Uyandır gaflet uykusundan içimdeki evreni.
yanımda bile
Sabah güneşi aydınlattı ruhumla çepeçevre kuşattığım şafak rengi çehreni. Sayarak çoğaldığım, susarak yakardığım umutlu yalvarışım, gönülden aldanışım, ömrün tek perdelik finali,
çok ahlara diyorlar, İnkar et yeter
hürlüğüm, sonsuzluğum. Sayarak çoğaldığım, susarak yakardığım umutlu yalvarışım, gönülden aldanışım,
bana, bak, yorum Bakmaya.
Gönülden adanışım.
Geceler
Ömrün tek perdelik finali.
ve yalnız yoksun sabaha kadar.
Hürlüğüm, sonsuzluğum. Hürlüğüm,
Düşümde bile günahkarsın, bunu kim hayra yorar?
sonsuzluğum, sonsuzluğum.
Ardımdan deli diyorlar, belki de yalan değil. Yanımda bile uzaksın, nasıl dayansın gönül? Yanımda bile uzaksın, nasıl dayansın gönül?